Merhaba sevgili öğrencilerim, bir videoda daha sizinle birlikteyiz. Şimdi bugün sizinle uzunluk ölçüleri birimlerini öğreteceğim. Uzunluk ölçüleri birimini öğretirken öncelikle şu konulardan bahsedeyim sevgili öğrencilerim. Standart olmayan ölçme birimleri, standart uzunluk ölçü birimleri ve tahmini ölçme yapalım konularını işleyeceğiz. Şimdi sevgili öğrencilerim, standart olmayan ölçme birimleri neydi? Birinci sınıftan şöyle bir hatırlayalım. Örneğin 5 tane standart olmayan ölçme birimlerimiz vardı. Birincisi parmak, diğeri karış, bir diğeri kulaç, bir diğeri ayak, bir diğeri de adımdı. Biz zaten bunu gerektiğinde sınıfta oyun oynarken veya bahçede oyun oynarken bu ölçme araçlarının birçoğunu kullanıyoruz. Mesela aldım verdim derken ayağımızı kullanıyoruz. İşte kulaç kullanıyoruz. Parmak veya karışla ölçüm yapabiliyoruz. Ben size hemen şöyle hatırlamanız açısından örnekler hazırladım. Sıramızın boyunu neyle ölçeriz sevgili öğrencilerim? Sıramızın boyunu şöyle düşündüğümüz zaman bu ölçme araçlarından en kolay karış ile ölçeriz. Kalem tıraşımızın boyunu neyle ölçeriz? Kalem tıraşımız küçük olduğu için onun boyunu neyle ölçeriz çocuklar? Parmak ile ölçeriz. Parmak ile ölçeriz. Yine televizyon ünitemizin boyunu düşünelim. Televizyon ünitemizin boyunu da ne ile ölçeriz sevgili öğrencilerim? Kulaç ile ölçeriz değil mi? Biraz büyük olduğu için uzunluğu. Yine evimizdeki salonun boyunu ne ile ölçeriz? Elimizdeki salonun boyunu biz ne ile ölçebiliriz sevgili öğrencilerim? Ayak ile ölçebiliriz ya da halının boyunu ayak ile ölçebiliriz. Okulumuzun bahçesinin uzunluğunu da ne ile ölçebiliriz? En kolay adım ile ölçeriz. Bakın bunları da ne yapıyoruz? Standart ölçme araçlarını, standart olmayan ölçme araçlarını kullanıyoruz. Burada önemli bir kısım var. Neden standart olmayan ölçme birimleri demişiz biz buna sevgili öğrencilerim? Bu kişiden kişiye değişir. Ne demek kişiden kişiye değişir? Örneğin sıramızın boyunu siz karışla ölçtüğünüzde sizin karışınızda 5 karış gelirken benim karışımla 3 karış gelebilir. Ya da sizin karışınızda 8 karış gelirken benim karışımla 5 karış gelebilir. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Esas önemli konulardan biri de standart olan uzunluk ölçüleri. Biz standart olan uzunluk ölçülerinden metre ve santimetreyi öğreneceğiz bu yıl. Metreyi kısaca M ile, bunu unutmayın sevgili öğrencilerim, küçük m ile, santimetreyi de cm ile ifade edeceğiz. Yani şöyle düşünelim. Tabii ki bu uzunluk 1 metre değil ama örneğin 1 metre uzunluk bu kadar olduğunda onun %1'ine biz santimetre diyoruz. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. 1 metre eşittir 100 santimetre. Çocuklar burada şu kitaplarımızda da var. Şu önemli. Küçük ölçüleri biz santimetre ile ölçüyoruz. Örneğin elimdeki piriti, kalemi, silgiyi, kağıdı santimetre ile ölçüyoruz. Ama daha uzun olan ölçme araçlarını da metreyi kullanıyoruz. Ben öğrencilerime şöyle diyorum. Örneğin kulacınızı açın. Elinizi iki yana doğru açtığımızda kulaç oluyor. Kulacımızı açtığımızda yaklaşık 1 metreye tekabül ediyor. Eğer uzunluğumuz 1 metreden yani kulacımızdan fazlaysa biz bunu metreyle ölçeceğiz. Peki biz bu metreler ölçme araçları, standart ölçme araçlarını hangi meslekler kullanıyor daha çok? Biliyorsunuz terziler mezura kullanıyor.
Mezura plastiktir, kıvrılabiliyor. İnşaatçılar kırık metre dediğimiz metre kullanıyor. Yine marangozlar da hem kırık metre kullanıyor hem şerit metre kullanıyor. Bakın şerit metre bu. Şu şekilde üzerinde sayılar var, santimetre. Bakın bunun kaç metre olduğu üzerinde yazıyor. Örneğin bu metremiz 3 metre uzunluğunda şerit metremiz. Yine aynı şekilde mühendisler T cetvelini kullanır. Biz öğrenciler de standart ne kullanırız? Cetvel kullanırız sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim diğer bir konumuza. Tahmini ölçme yapalım. Tahmini ölçme nedir sevgili öğrencilerim? Oturduğumuz koltuğun boyunu karışla, masamızın boyunu yine karışla, kalemimizin uzunluğunu parmak ile, halımızın uzunluğunu ayak ile, okulumuzun ve evimizin bahçe uzunluğunu adım ile önce tahmini olarak sonra da gerçek sonucunu ölçüp bulabiliriz. Biz buna tahmini ölçme yapıyoruz. Eğer tahmini ölçme ile gerçek ölçme arasındaki fark ne kadar azsa bu konuyu o kadar kavramışız demektir. Bir de sevgili öğrencilerim, hangi uzunlukları ne ile ölçeriz? Bakın tahmini ölçmeden sonra standart ölçme birimlerinden örneğin bu bakın nedir bu? Kumaştır. Biz kumaşı ne ile ölçeriz? Uzunluğu fazla olduğu için biz bunu metre ile ölçeriz. Kalemi ne ile ölçeriz çocuklar? Bakın kalemin uzunluğu 1 metreden küçük olduğu için santimetre ile ölçeriz. Bakın kavanozumuzun boyu da küçük olduğu için santimetre ile ölçeriz. Ama duvarın boyu uzun olduğu için biz bunu neyle ölçeriz sevgili öğrencilerim? Metre ile ölçeriz. Son bir konumuz kaldı bilmemiz gereken. Bakın burada uzunlukları birbiriyle uzunlukların metre ve santimetrenin ilişkisi ve çevirmeler konusunu işleyeceğim. Şunu biliyoruz. 1 metre 100 santime eşitti. 2 metre kaç santimdir o zaman? 200 santimdir. 3 metre kaç santimdir? 300 santimdir. 4 metre 400 santimetredir. Bir de böyle çevirmeler karşımıza çıkar. Örneğin Ayşe'nin boyu 177 santimetre. Yani 1 metre 67 santimetre. Onu nasıl çevireceğiz sevgili öğrencilerim? Hemen size kolay bir yol öğretiyorum. Bakın onlar ve birler basamağını santimetreye yazıyorum. 224 santimetrenin kaç metre olduğunu, kaç santimetre olduğunu bulmak için yüzler basamağındaki sayıyı da buraya yazıyorum. Yani 2 metre 24 santimetre. Hemen beraber yapalım. Bakın 4 yüzler basamağında 4 metre 1 santimetre. 3 yüzler basamağında 3 metre 12 santimetre. Şimdi şuraya gelelim sevgili öğrencilerim. 2 metre 3 30 santimetrenin kaç santimetre olduğunu sorar bazı sorularda da. Onu da şöyle yapacağız. Hemen bakın 3 metre yüzler basamağındadır. 4 santimetre. Buraya 4 yazarsak yanlış olur. Buraya 0,4 yazacağız. Çünkü 4 santimetre aslında 0,4 santimetredir. Yine 2 metre 10 santimetre 210 santimetredir. 1 metre 43 santimetre 143 santimetredir. Evet çocuklar, son olarak size bir soru soracağım ve bu soruyla dersimizi bitireceğiz. Bakalım Ali'nin boyu 1 metre 50 santimetredir. Ayşe'nin boyu Ali'nin boyundan 10 santimetre daha kısadır. Ayşe ile Ali'nin boylarının toplamının uzunluğu kaç metre kaç santimetredir? Bu soruyu yapabilmemiz için sevgili öğrencilerim önce Ayşe'nin boyunu bilmemiz lazım.
Bakın 1 metre 50 santimetreyi hemen burada öğrendiğimiz kurala göre santimetre olarak yazacağım. Yani 150 santimetre. Ayşe'nin boyu 10'dan 10 santimetre kısa olduğu için çıkarma işlemi yapıyorum. 140 santimetre. Bu kimin boyu sevgili öğrencilerim? Bu Ayşe'nin boyu. İkisinin boyunun uzunluğunu topluyorduk. Hemen buraya yazıyorum. 150 santimetre Ali'nin boyuydu. 140 santimetre Ayşe'nin boyu. İkisinin uzunluğunu topladığımız zaman 2 metre 90 santim, 290 santimetre. Yani cevap 2 metre 90 santimetre. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.